Arkadaşlar merhaba. Paralel oyun kavramını ele alacağız bu videomuzda. Paralel oyun da toplu monoloğun benzeri olan bir özellik. Ama toplu monolog konuşmayla alakalıyken paralel oyun adından da belli olacağı gibi oyunla ilgili bir durumdur. Biz çocukları aynı ortamda birlikte oynuyorlar gibi, aynı oyunu görev paylaşımı yapmış ve beraber oynuyorlar gibi görünsek, görsek de veya böyle bir izlenimde bulunsak da maalesef o çocuklar aslında birbiriyle alakası olmayan, sadece kendi kafasında kurguladığı oyunu oynamaya çalışan çocuklardır. Ve böyle bir durumda eğer bizler aynı ortamda bulunmalarına rağmen ve birlikte oynuyormuş gibi görünmelerine rağmen her birisi sadece kendi kurguladığı oyunu oynayan ve bu yüzden de birbiriyle alakasız oyunlar sergileyen çocuklar görmüşsek gözlemlediğimiz bu duruma paralel oyun adı verilir. Peki tıpkı toplu monologda olduğu gibi yine aynı ortamdalar, yine birden fazla kişi var ama neden birlikte oynamak yerine yine kendi oyununu oynuyorlar? Arkadaşlar tıpkı toplu monologda olduğu gibi bunun da temelinde yer alan etken ben merkezcilik. Yani bir çocuğun sadece kendisine odaklanıyor olması ve maalesef zihin yeterince olgunlaşmadığı için de hala odaktan uzaklaşma özelliğine sahip olmamasıdır. Tabii ki paralel oyun basit bir özellik. Soruları da kolay ancak az önce de değindiğim gibi soru kökünde yapacağımız ufak değişimlerle sizi çok rahat tuzağa çekebilecekler. Bu yüzden o soru köklerine bir kez daha değinmekte yarar var. Eğer biz aynı ortamda bulunan ve ama herkesin kendi oyununu oynadığı bir durum gözlemlediysek, örneğin 3-4 tane erkek çocuğu birlikte oyun oynuyordur. Ancak birisi kamyonunu sürüyordur. Diğeri misket oynuyordur. Ötekisi yapboz oynuyordur. Ama hepsi bir arada birlikte oynuyor gibi görünür ama bambaşka oyunlar oynuyorlardır. Ve herkes sadece kafasında kurguladığı oyuna odaklanmıştır. Böyle bir durum neyle açıklanır diye sorarsa böyle bir örneğin açıklanacağı kavram paralel oyun kavramıdır. Ancak dikkat edin, bu durumu hangi özellikle açıklarız değil de temelinde yatan etken nedir diye soracak olursa ben merkezciliği veya vermişse eğer kendine odaklanmayı almak zorundayız. Çünkü bu durumun kendisi paralel oyundur. Ama temelinde yatan etken ise ben merkezcilik ve hatta onun temelinde yatan en temel unsur ise yine odaklanmadır.
İşlem öncesinin ilk videosunda değinmiştik. Odaklanma bu dönemde görülen birçok olumsuz durumun ve sıkıntının kaynağıdır ve bu dönemde üst düzey becerilerin kazanılmasını en çok sınırlayan faktördür. Ve o yüzden yine en temel unsurun ne olduğunu gördük bir kez daha: odaklanma. Yani odaktan uzaklaşamamak olduğunu gördük arkadaşlar. Peki o halde özetleyecek olursak, aynı ortamda bulunduğumuz halde herkes alakasız şeyler konuşuyorsa toplu monolog, alakasız oyunlar oynuyorsa paralel oyundur. Hem toplu monoloğun hem de paralel oyunun temelinde yatan etkenlerden biri ben merkezciliktir. Onun da temelinde yatan etken odaklanmadır. Ancak neyi kazanamamış olmaktan kaynaklanır bütün bunlar? Odaktan uzaklaşma. Peki odaktan uzaklaşmayı ne zaman ve neyin sayesinde kazanacağız? Bir kez daha vurguluyorum. Zihinsel olgunluk düzeyimiz ilerlediğinde ve gelişme kaydettiğinde zaten odaklanma ve bunun yol açtığı diğer özellikler zamanla ortadan kaybolacak ve yerini diğer kazanılması gereken olumlu özelliklere bırakacaktır. O yüzden unutmayalım ki soru kökleri özellikle de Piaget ile ilgili sorularda bizi çok fazla tuzağa düşürebilecekleri ellerindeki en önemli kozlardır arkadaşlar. Eğer Piaget'de hata yapmak istemiyorsanız lütfen sorunun paragrafından önce her zaman soru kökünü okuyun. Ve soru kökünü okumadığınız, dikkatinizi vermediğiniz sürece her zaman hata yapmaya en açık olduğunuz konu mutlaka Piaget'in bilişsel gelişim kuramıdır. Bunu asla unutmayalım arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda arkadaşlar sembolik oyunla birlikte olacağız.